Kenardan onay geldi. İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler. Sadık Çiftpınar. Fall. Duvar pası Bahoken. 2'ye 1'de başarı var. Süratini kullandı Fall. Girdi ceza sahasına. Fall yerde kalıyor. Top boşta kaldı. Oyun devam etti. Başakşehirli oyuncular şut imkanı vermedi Kasımpaşalılara. Kasımpaşalı oyuncuların penaltı beklentisi var. Hajradinovic, Eysseric. Tek toplarda başarı var. Araya giren Lucas Lima istediği gibi uzaklaştıramadı. Bahoken sekti ondan. Şut pozisyonu. Sert şut ve gol! Nefis bir gol! Harika bir gol! Yasin'den. Köşeye müthiş vuruyor topa. Harika bir gol attı. 16 yaşında. Profesyonel kariyerinin ilk golü, müthiş bir gol. Bahoken. Sağ kanatta Mamadou Fall. Yeniden Bahoken. Bahoken ortaya yaptı. Ön direğe doğru Benoales dokunamıyor. Berzan Selina takip etti. Bıraktı Yasin'e. Yasin. Eysseric baktı kaleye. Eysseric o da vurdu bu kez üstten dışarıya. Ahmet Tuğba Deniz'e doğru gönderiyor. Yasin aldırmadı topu rakibine. Deniz Yasin mücadelesi, Deniz önünde buldu. Deniz Türüç süratlendi. Girdi ceza sahasına. İndi çizgiye. Kenny'yi geçti. Şut yaşanan karambol. Top dışarıya gidiyor, korner. Tek toplar. Kenny ceza sahası içinde, Berkay da hareketlendi. Kaleci Erdem. Az önce ceza sahası içinde burada Berkay hareketlenmiş, yerde kalmıştı. Sadık.
Tırpan ilk kontrolü iyi olmadı. Fal'a doğru gönderiyor. Sekti top Bahoken'in önünde kaldı. Tırpan. Ceza sahası içine Benoanes koştu. Selina koştu. Tırpan çevirdi. Selina vuruyor Duarte. Kaleye doğru giden o topa çok kritik bir hamlede bulunuyor Leo Duarte. Aleksic, Ömer Ali, Deniz. Yardımcı hakemin uyarısı var. Faul. Berkay. Kısa paslarla sol kanada taşıdı hücumu Başakşehir. Serdar. Hajradinovic dokundu topa. Serdar ayakta kaldı. Serdar ceza sahasında. Aleksic vuruyor ve gol! Sol ayağıyla çok güzel vurdu Aleksic. Skora dengeyi getiriyor. İkinci yarının başında beraberlik golünü buluyor Başakşehir. İşte gol. Serdar düştü, kalktı, mücadeleye devam etti. Sol ayak, çok güzel bir gol vuruşu daha. Berkay dokundu topa, faul. Tırpan. Berkay söktü aldı rakibinden. Berkay pası verdi Kenny'e. Ceza sahasında Kenny. Önü kapandı. Serdar plaseyi vurdu. Köşeye doğru gitti. Oyun alanını terk etti top. Bersant Celina. Benoanes hareketlendi. Aldı topu rakibinden. Fal önünde. Onun koşu yoluna. Fal karşı karşıya. Fal vurdu Volkan. Yakın mesafede. Gol şansı tanımıyor Mamadou Fall'a kaleci Volkan. İşaret geldi. Deniz geliyor. Deniz Türüç vurdu. Erdem çıkarttı. Şimdi geldi işaret. Aleksic geliyor. Aleksic vurdu yine Erdem. Seken topa çok iyi uzanıyor kaleci Erdem. Bu maçla beraber kalelerinde gördükleri 32 golün 10'unu bu bölümde yediler. Şimdi Ahmet'e pas. Ahmet Engin ceza sahasına girdi. Ahmet çaprazda. Ahmet vuruyor, kaleci Volkan. Tırpan. Bu kez sol ayakta yaptı ortaya Ahmet'e doğru. Ahmet çevirdi. Bahoken, kaleci Volkan. İnanılmaz çıkarttı bu topu Volkan Babacan. Ters ayakta yakalanmasına rağmen Bahoken'in vuruşunda Volkan Babacan. Aytaç havalandırdı. Deniz koşuyor, Fal koşuyor. Deniz topa yakın. Deniz Türüç son çizgide, Fal prese gitti. Berat da gitti o baskıya. Topu çıkarttı oradan Deniz ama pres devam ediyor. Şimdi pas. Yerde kaldı Berat ceza sahası içinde. Penaltı bekliyor Kasımpaşa. Taç. Kaysara faul yaptı. Öncesinde düdük var hakemden. Kasımpaşalı oyuncular Turgut Doman'ın yanındalar. Şu anda hemen serbest vuruşun kullanılmasını istemedi Turgut Doman. Ve Selçuk İnan'a sarı kart çıktı. Kaysara'nın da faulü Benoanes'e. Eysseric. Eysseric çevirdi içeriye doğru. Sadık yerde. Az önce Sadık'ın yine hakeme döndüğü an. Serdar Tırpan peşinde yine. Serdar sıyrılamadı Tırpan'dan ama önünde kaldı top. Serdar yerden gönderdi. Kenny vuruyor. Kaleci Erdem. Kenny'e çarpan top dışarı gitti. Bu kez de Erdem. Yakın mesafede Philip Kenny'e gol fırsatı vermedi. Berkay. Berkay Özcan çalımı attı. Serdar Gürler'i hareketlendiriyor. Serdar yine çok çabuk. Serdar ceza sahasında. Serdar çevirdi. Patrik Şiş vurdu. Serdar dokundu. Gol! Serdar attı ama bayrak havada. Bayrak havada, offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Offside. İki takım oyuncuları da hakemin yanındalar. Serdar Gürler. Hakem pozisyonu izlemeye gidiyor. Serdar. Patrik Şiş topa dokunduğunda aslında oyun alanının dışında, sonrasında takip edip bu topu ağlara gönderiyor. Aytaç'a sarı kart çıktı. Hakem monitörün başından ayrıldı. Pozisyonu izledi ve penaltı kararı verdi. İşte bir kez daha yaşananları izleyelim. Burada Benoanes topa eliyle müdahale ediyor. Sarı kartı da vardı. İkinci sarı kart. Kırmızı kart çıktı Benoanes'e. Başakşehir penaltı kazandı. Deniz işaret geldi. Deniz geliyor. Deniz vurdu, gol attı. Deniz Türüç penaltıda çok sert vuruyor. Başakşehir'i Kasımpaşa deplasmanında öne geçiriyor. Deniz Türüç. Mesut Özil hemen kullandı. Philip Kenny. Solda Serdar bomboş. Onun önüne doğru. Serdar girdi ceza sahasına. Serdar çekti önüne. Serdar vurdu Erdem. İkinci pozisyon Patrik Şiş. Topu ağlara gönderiyor. 3-1 yapıyor. Patrik Şiş. Arka arkaya goller Başakşehir'den.
Yine geliyor Başakşehir sol kanattan. Mesut. Mesut çevirdi. Berkay önünü aldı. Berkay vuruyor, kaleci Erdem. 90 artı 12. dakika. Hakem son düdüğü çalıyor. Maç bitti. Kasımpaşa 1, Medipol Başakşehir 3 maçın sonucu.